Saygıdeğer il başkanım, çok saygıdeğer belediye başkanlarım, çok saygıdeğer basın, basınımızın güzide temsilcileri.
AK Parti Hatay İl Başkanı Adem Yeşildal basın mensuplarıyla bir araya geldi. Gerçekleştirilen toplantıya il ilçe belediye başkanlarının yanı sıra parti kadın kolları, gençlik kolları, il başkanlarıyla başkan yardımcıları ve çok sayıda basın mensubu katıldı. Büyükşehir Belediyesi'nin HADO diye bir projesi olduğunu ve bu projeyi hayata geçirmediğini ifade eden Yeşildal şunları söyledi.
Yerim yok dedi Büyükşehir. Buyurun, yeni bitirdiğimiz Madenli'deki balıkçı barınağını, orada bir alanı, yani bizim Devlet Hava Meydanları, Liman İşletmeleri Genel Müdürlüğü'ne ait olan yeri Vali Bey'in öncülüğünde milletvekillerimizin desteğiyle tahsis ettik. Umarım şehre kazandırır ve işletebilir. Bizim elimizde başka veriler var. Ama engelleniyorum, yapılmam istenmiyor falan denmesin diye biz sağlayabileceğimiz her türlü imkanı sağladık, sağlamaya devam ediyoruz.
Başkan Yeşildal, Büyükşehir Başkanı'nın önümüzdeki meclis toplantısında yeni borçlanmalar talep ettiğini ifade etti.
Biz AK Parti grubu olarak, Cumhur İttifakı olarak bu şehre yapılacak her hayırlı hizmete destek olacağız. Yetki istiyorsa mecliste yetki vereceğiz. Kaynağın temini noktasında da bakanlıklarla, genel müdürlüklerle temas halinde olacağız. Şimdi AK Parti grubu olarak da, Cumhur İttifakı olarak da bu borçlanma talebinin kalem kalem arkadaşlar irdeliyorlar. Ve büyükşehirin ilgilileriyle de diyalog halindeler doğal olarak ve olacaklar. Bu borçlanma talebine bizim bakış açımız ne olacak? Biraz önce söylediğimden çıkarırsınız. Bu şehre katma değer sağlayacak ve doğru olduğuna inandığımız her hizmete destek olacağız arkadaşlar. Bakın açık ve net söylüyorum.
Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı'nı yanlış yapılan çalışmalarla eleştiren Başkan Yeşildal, Hatay'da çöp, çukur, çamura ilaveten çarçur ve çuvallama durumuyla karşı karşıya olduğunu vurguladı.
Kanalizasyon var, arıtma yok. Arıtma var, kanalizasyon yok. Köprü var, yol yok. Arsuz gibi bir yerde. Yol var, köprü yok. Köprü var, yol yok. Aynı cümle içerisinde en çok altyapıyı yapan benim, içme suyu boruları sağlıksızdı, bunların tamamına yakınını değiştirdim deyip ardından hatta isale hatlarını da değiştirdim deyip özellikle Harbiye'den, Defne'den Antakya'ya gelen içme suyu isale hattını da değiştirdim deyip ama aynı cümle içerisinde kayıp kaçak oranım yüzde seksen diyen birini ben hayatımda ilk kez görüyorum.
Başkan Yeşildal, sağlık çalışanlarının ve fedakarlıklarının sayesinde dünya üzerinde pandemi sürecini en doğru yöneten ülkenin Türkiye olduğunu vurguladı.
Ama hükümetimiz bir destek ortaya koydu. Tam kapalı esnafımıza kimine üç bin, kimine beş bin, kimine sekiz bin hibe verdi. Bakın lütuf değil. Vatandaşımız sabretti, bu mücadeleye destek verdi. Hükümetimiz de şartları ne yaparak, zorlayarak bu imkanları halkımıza sundu. Peki başka kim ne yaptı? Çevre illerimize bakıyoruz. Belediyelerimiz, büyükşehir belediyelerimiz kendi uhdesinde olan her türlü hizmette ya indirime gitti ya hibe, hibe etti.
İl Başkanı Adem Yeşildal'ın ardından ilçe belediye başkanları da kısa selamlama konuşması yaptı. Açıklamaların ardından basın toplantısı son buldu.
Gerçekleştirdik. Bunun da takribi miktarı